Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın kulu çokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ninem beşikte şıngır mıngır oynar iken, küçücük bir kaplumbağa yavrusu varmış. Bu kaplumbağa yavrusu bir gün annesiyle gezmeye çıkmış. Etrafta dolaşırken annesine dönüp, "Şurada yiyecek gördüm, gidip alabilir miyim?" diye sormuş. Annesi de, "Git ama çabuk dön," demiş. Kaplumbağa yavrusu yiyecek almaya gitmiş. Aradan çokça zaman geçmiş. Yavrusu geciktiği için telaşlanan anne meraklanmaya başlamış. Bir süre daha bekledikten sonra bakmış olacak gibi değil. Yavrusunu bulmak için yollara düşmüş. O dere senin, bu dere benim. Ararken bir inekle karşılaşmış ve ona, "İnek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa yavrusu gördün mü?" diye sormuş. O sırada kocaman dilini şapırdata şapırdata hapur hupur karpuzunu yiyen inek, "Hmm, bir düşüneyim. Karşıdaki karpuz tarlasında bir kaplumbağa görmüştüm. Yanında kurt gibi, tilki gibi bir hayvan daha vardı. Tam hatırlayamadım," demiş. Bu sözleri duyan anne kaplumbağa, "Eyvah! O hayvan benim yavrumu yemiş olmasın," diyerek yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, altı ay bir güz gitmiş. Sonunda karpuz tarlasına varmış. Tarlanın her tarafına bakmış. Fakat eşekten başka hiçbir şey görememiş. Az ileride o güzel sesiyle şarkı söyleyen eşeği fark etmiş. Eşeğin yanına varıp, "Eşek kardeş, eşek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa gördün mü?" diye sormuş. Eşek önce kulaklarını dikmiş, "Aa, iyi" dedikten sonra, "Gördüm, gördüm ama sen aramakta biraz geç kaldın. Senin söylediğin kaplumbağa az önce yanında bir tilki ile şu tepeye doğru tırmanıyordu," demiş.
Anne kaplumbağa hemen eşeğin gösterdiği tepeye doğru ilerlemiş. Biraz gittikten sonra ağacın tepesinde minicik ağzıyla fındık kemiren bir sincaba rastlamış. Kaplumbağanın telaşlı telaşlı yürüdüğünü gören sincap, "Kaplumbağa kardeş, acelen ne böyle, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Anne kaplumbağa, "Hiç sorma sincap kardeş, yavrumu tilki kaçırmış, herhalde dağın tepesindeki kartala verecek," demiş. Fındık kırmayı bırakan sincap, "Bak şunun yaptığına, sen hiç üzülme kaplumbağa kardeş. Şimdi ben öyle bir oyun ede- oynayacağım ki hem yavrunu kurtaracağız hem de onu kaçıranlara iyi bir ders vereceğiz," demiş. Daha sonra da bir sıçrayışta ağaçtan inmiş ve kaplumbağaya dönerek, "Sen şu çalıların arkasına saklan ve beni bekle," demiş. Sonra da iki sıçrayışta yavru kaplumbağa ile tilkinin bulunduğu yere varmış. Tilkiyi görünce, "Hey tilki kardeş, sana güzel haberim var," demiş. Tilki homurdanarak, "Ne söyleyeceksin, çabuk söyle. Benim işim var," diye karşılık vermiş. Sincap, "Gel bak şurada evinden kaçmış bir tavuk var. Tam senin avına layık. Gidip kaçıralım. Kendine güzel bir ziyafet çek. O yavru kaplumbağayı da şuraya bir yere sakla. Sonra işini bitirirsin," demiş. Tavuk lafını duyan tilki artık durabilir mi? Hemen sincapın yanına koşup, "Önüme düş de şu tavukları görelim," demiş. Sincap önde, tilki arkada bir ağacın altına varmışlar. Tilki, "Hani tavuklar nerede?" diye sorunca sincap, "Şurada bak, çalılıkların arkasında saklanıyorlar. Haydi git yakala," demiş. Tilki ağzı sulana sulana çalıların arasına dalmış. Fakat dalması ile avazı çıktığı kadar bağırması bir olmuş. Tavukları yakalayacağım diye girdiği çalıların arası büyük dikenlerle doluymuş. Bu dikenler tilkinin vücuduna batmış. Sincap, bu yana bu sana iyi bir ders olsun. Bundan sonra kimseye kötülük yapma. Hele de kendinden küçük olanlara asla, demiş. Anne kaplumbağa ile yavrusu birbirlerine kavuşmanın sevinciyle evlerine dönmüşler.
Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı anlatanın, biri dinleyenin, biri de yavru kaplumbağanın başına.